İlimizde olmayan ve seksen bir ilin birçoğunda olmayan binicilik tesisi yapılmış. Bu ilk duyduğum zaman beni gerçekten çok heyecanlandırdı. Böyle bir branşa hizmet etmek ve buna hizmet edecek olan, yatırım yapan büyüğümüzle, Oğuz Bey'le tanışmak daha önceden nasip olmamıştı. Okulu gezmiştim ben ama bunun mutluluğuyla geldim açıkçası ve çok güzel de bir ortam gördüm. Ve bunun mutluluğunu yaşıyorum. Öncelikli olarak bunu belirtmek isterim.
Kampüs şeklinde bu okulumuz kurulduğundan bu yana her zaman Alaplı olarak İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve personelimiz olarak yanlarında olmaya çalıştık. Ve gerçekten gerek kurulduğu alan gerekse e, işlevi açısından son derece bizleri mutlu eden, onurlandıran çalışmalar yaptılar. Kendilerini tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyorum.
Ereğli Bahçeşehir Koleji, Ereğli, Alaplı, Akçakoca'daki öğrenci ve velilerimize hitap eden bölgenin en güçlü okulu olmak için elinden geleni yapmaktadır. Ve bu konuda da ciddi başarılar elde etmektedir. Hem akademik hem sosyal ve kültürel alanda öğrencilerimizi donanımlı bir şekilde hayata hazırlıyoruz.
Kulübümüzde küçük öğrencilerimiz için dört adet pony atımız, iki adet de yetişkinler için İngiliz atımız bulunmaktadır. Temel eğitimde atla tanışma, adeta da temel duruş, oturuş ve at hakimiyetini öğrencilerimize öğretirken ileri düzey eğitimimizde süratlide at hakimiyeti ve engel atlama çalışmalarına yer vereceğiz. Hedefimiz kulübümüz bünyesinde lisanslı sporcular yetiştirip ulusal ve uluslararası yarışmalara katılmak ve buralarda başarılar elde etmek olacaktır.
Bu alanda haftalarca çalışan ustalarımıza, personelimize ve öğretmenlerimize emekleri için teşekkür ederim. Ayrıca kurucumuz Sayın Oğuz Karahan'a bölgemize yaptığı yatırımlar e, ve kattığı değerler sebebiyle teşekkürü bir borç bilirim.